G T A San Andreas bilinmeyenler. Arkadaşlar haritadan bu noktaya gelirseniz eğer şöyle sahil kenarında bir yer sizi karşılayacak. Hemen şöyle seriden koşup şurada gizli bir oda var arkadaşlar. Bu gizli odanın içine girerseniz eğer hiçbir şekilde dışarıdan size mermi veya zarar verebilecek bir şeyler gelmiyor. Bunu hemen test edelim. Dışarıdan birilerini polisle çağıralım. Arkadaşlar ortalığı var ya birbirine kattım. Herkesi patlatıyorum böyle seriden. Şimdi birazdan bunun içine gireceğim. Lan bu sen nereye geliyorsun? Hop tamam. Şimdi bu odanın içine gireceğim ve dokunulmaz olacağım arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip yorumlara G T A San Andreas yazan herkese kalp atacağım. Son takipçimi de şu anda ekranda görüyorsunuz. Her videoda son takipçimi koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne onlar bana ateş edebiliyor arkadaşlar ne de ben onlara, ama yakın dövüş silahlarıyla çok rahat onlara vurabiliyorum. Bak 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 bak, hop bir yumruk da buna. Gel buraya, gel gel. Hop bir tane daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yakın temasta çok rahat vurabiliyorum. Daha fazla bilinmeyen için takip etmeyi unutma.